Gökteki bir yıldıza, bir düşe sevdalanmak gibi o kadar mı uzaksın bana? Gelsem bir adım atıp da sana, söyle, şu yüreğimden uçup kaçacak mısın? Seviyorum seni desem, bunu sana söylesem, seninle dolu hayallerimi, dünyamı yıkacak mısın? Ellerimden sıyrılıp uçacak, gözlerimden yaş olup akacak mısın? El ele sevgililer görürüm, sarmaş dolaş. Şu talihime bak, hasretindir bana yoldaş. Bu yürek özler seni, söyleyemem. Işık olmuştun sen onlara, yoksun şimdi ya. Bu gözler küskün bakar her gördüğüne. Bir görünsen, ah bir görünsen yine. Seni çok seviyorum, seviyorum da bilmiyorum, bilmiyorum küçüğüm. Gökteki bir yıldıza, bir düşe sevdalanmak gibi o kadar, o kadar mı uzaksın bana?